Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu ikinci videom. İlk videoda hem kendimi biraz tanıtamadım hem de çok garip bir girizgah oldu yani, böyle bir damdan düşer gibi oldu. Ama gerçekten çok böyle doldum artık. Artık resmen böyle yalandan içim dışıma çıktı yani. Böyle resmen çok irite oldum yani olan olaylardan, gördüklerimden ve dayanamadım yani. Arkadaşlar, dediğim gibi ben sadece bir hobidaşım. İlk videoda da bahsettiğim gibi ben hiçbir çubuk satıcısının yandaşı değilim. Ayrıca zaten kendim yapıp da satma gibi bir meziyetim de yok. Öyle bir amacım da yok. Zaten benim güzel gelirli bir işim var. Zaten yoğun bir hayatım var. Tutup da böyle insanların cebindeki 500 lirayı, 200 lirayı alacak kadar karaktersiz bir adam değilim. Dediğim gibi ben sadece kullanıcıyım. Ben ilk videoda çubukları kimden temin ettiğimi söylemek istemeyeceğimi demiştim ama zaten çubukların şekli ve gereğiyle nereden geldiği, kimin tarafından yapıldığı belli oluyor. Bugün ben kendisini de aradım. Dedim ustam böyleyken böyle benim bir öyle bir fikrim var. Ben böyle böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Tamamen eğlence amaçlı. İyi olur, kötü olur. Yani ne dersin, müsaaden var mı dedim. Kendisi yani reklama karşı bir adam zaten eskiden beri. Çünkü ben ne zamandır tanıyorum Kasım abi. Üniversite 2. sınıf desek yani hemen hemen bir var ya 5-6 senesi var neredeyse yani. Çok uzun zamandan beri tanıyorum. Ben de ilk böyle videolarından tanımıştım kendisini. Arkadaşlar çubuklarımın ikisini de Kasım Yüce'den aldım. Kalhiu Usta'dan. Zaten şu şekilde de şurada amblemi var. Kalhiu klasik modeli bu. Arkadaşlar bu tekli çubuk olanı. Tek elle tutuluyor yani. Tekli model. Açılıyor zaten. Açar kaparız birazdan. Bu tüpü içine aramak istediğimiz nesneyi atıp şuradan içeriye atıyoruz. Bunlar da benim kendim topladığım numuneler. İşte bakır var burada. Burada araziden topladığım kemik var. İşte burada gümüş var. Gümüş parçaları. Şöyle dökelim. İşte gümüşümüz. Ondan sonra burada yine gram altınımız var. Ben bunları çok yani önceden aldım. Öyle kaldılar.
İyi ki de almışım. Altın kaç para olmuş. Arkadaşlar tekli çubukta bu şekilde numunelerimle beraber arazi denemelerim olmuştu zamanında. Hala da işte olacak. Dediğim gibi ben çok fazla dedektör satıcısından duydum. Etrafımdaki insanlardan duydum. Arkadaşım yapma işte, bir yere varamazsın, bir şey çıkmaz. Bunlar yalan, dolan falan filan. İşte yok yalan tarama, yok çalan tarama. Ya var bazıları gerçekten çalan tarama, cebinizdeki parayı çalıyor yani. İşte ama dediğim gibi ben bir elli bir yere varıyorum. Demek ki ben bir şeyler bulabiliyorum. Yani oluyor yani. Ben demek ki böyle keyif aldım ki bu şekilde devam ediyorum. Yani sen başka bir ustanın çubuklarıyla bulmuşsundur. Amenna, eyvallah diyorum. Ben burada dediğim gibi çubuk kullanıcısı olan adamlara kalkıp da bir şey öğretmeye çalışmıyorum. Ben burada ilk alacak olan, ilk elden, işte ilk deneyimi olacak insanlara sadece dolandırılmamaları için anlatıyorum bu anlattıklarımı. Arkadaşlar bunlar normal radyesteziyle çalışan, işte enerjiyle çalışan çubuklardır. Dediğim gibi ben işte söylemek istemiyordum hani ustamız rahatsız olur diye. Çünkü sevmez yani, kendi sayfasında da ben hiç görmedim yani böyle bir görsel paylaştığını, işte kullanıcılarının görseller paylaştığını. Sevmez Kasım abi böyle şeyleri. O yüzden ben de işte izin aldım bugün. Dedim usta böyleyken böyle bir hani amacım var. Yap dedi, sıkıntı yok dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Her zaman da yani bu mevzular olmadı hani çubuk sohbeti dışında da işte böyle özel günde senede bir iki defa aramışlığım vardır. Halini hatırını sormuşluğum vardır. Sohbetini muhabbetini sevdiğim bir adamdır kendisi. Allah razı olsun diyorum. Dediğim gibi ben gerizekalı değilim. Demek ki hani bir metal bulabiliyorum ki yani renkli metallerden kullanıyorum yani. Aptal değilim yani. Olmasa ben de diğer insanlar gibi çekerim. Şu şu adamın ifşası, şu şu bulmuyor, şu şu etmiyor diye. Yazın ya. Zor bir şey değil ya. Yazın YouTube'a işte alan tarama frekanslı veya normal. Frekans, hele frekanslar çok aşırı derecede yani böyle insanlar öyle dem vurmuşlar ki yazın frekanslı alan tarama sahtekarlığı diye. Gerçi ben de ilk öyle tokatlandım. İşte üniversite yıllarımda birinci sınıftaydım herhalde. Bir frekanslı alan tarama aldık. Abi adam öyle bir bahsediyor ki uzay gemisi gibi bir şey. Öyle bir kara kutu yani. Uçaktaki kara kutu kadar gizemli anlatıyor adam. Neyse abi. Ya keşke işte o zamanlar yani çeksek de kaybolurdu gerçi videoda. Neyse çıkıyoruz, arıyoruz, dağ bayır taş. Frekansı veriyoruz, veriyoruz, arttırıyoruz. Lan bir bok yok. Bir bok yok. Hiçbir şey yok. Neyse dedi ki arkadaş, kanka dedi ya şunu bir açalım şunun içinde dedi. Lan ne var ne yok dedi ya. Bakacağız bunun içine.
Neyse abi biz bir açtık. Adam bizi öyle bir tokatlamış ki. 2 tane pil koymuş oraya yalandan. Panasonic. Bir tane direnç koymuş. <laughs> 3 tane de oraya led koymuş. Sarı altın. Kırmızı bronz. <laughs> Beyaz da gümüş. Adam bizi öyle bir tokatladı ki arkadaşlar. Sadece led var. Direnç var. Ve biz oradan işte o düğmelere basarak o frekansları aradık. Frekanslara ait olan metali aradık. Çok özür dilerim. Yani bu frekanslı alan taramada ise çok daha farklı anlatıyorlar bu olayları. Yani şimdi 1 hertz'den adam diyor ki istediğimiz işte 100 hertz'e kadar ayarlayabiliyoruz diyor. Bak evet, altının bir frekansı var. Gümüşün var. Hepsinin var. Amenna diyorum. Eyvallah diyorum bak. Hani ben burada köy kahvesinde oturup kolpadan atmıyorum yani bu anlattıklarımı. Şimdi Nikola Tesla'nın dünya manyetik alan ölçüm işte testlerine göre bölge bölge değişiyor bunlar. Mesela Edirne'deki frekansla, yani altın frekansıyla yanlış olmasın ya da herhangi bir nesnenin frekansıyla Trabzon'daki bir değildir. Anladınız mı? O yüzden zaten bu işte tutunamadıkları nokta da bu. Anladın mı? Hani net frekanslar yok ortada. Doğru olan frekanslar yok kimsenin elinde. Olsa zaten herkes bulacak. Ya hele özenenlere bir şey demiyorum. Hani adam özenmiş, güzel dolandırabilmek için güzel teşkilat kurmuş. LED'in dışında daha farklı şeyler eklemiş pakete. Onlara gene eyvallah diyorum. Hani dolandırıcılıkta biraz hakkını vermişler. Hele bir de hiç hakkını veremeyip şöyle sigara paketi kadar bir kutu koyup beline takmalı, yok götüne takmalı. Yalandan böyle cihazlar uydurup insanları kandırıyorlar arkadaşlar. Sakın ha sakın almayın. Yani frekanslı deyip de şöyle deyip de böyle deyip de yani kanmayın böyle şeylere ya. Çünkü adam onu 500 liraya da satsa, 1500 liraya da satsa, 100 liraya da satsa yani sizin tamamen cebinizdeki parayı çalmak için böyle yapıyor. Ha, dünyanın sonu mu? <clears throat> Gerçekten değil. Ne kaybedersiniz? En baba 500 lira, 1500 lira para kaybedersiniz. 2000 lira para kaybedersiniz. Koyar mı? Size kalmış. Ben bir şey diyemem. Çok paranız varsa alın. Görün. Muhakkak pişman olacaksınız. Onun harici dediğim gibi başlayacak olan arkadaşlar, alacak olan arkadaşlarım. <clears throat> Onun harici kardeşim kendi çubuğunuzu kendiniz yapın ya. Yapın ya. Ya ben bunu da alın demiyorum ha. Alın demiyorum. Dediğim gibi ben kendim yani yapamıyorum böyle bir şey. Yaptıramıyorum da, tanıdığım ettiğim yok.
Bakıyorum adam güzel yapmış. Aldım. Bakın başka ustalar bakın. En azından adamın vaat ettikleri çıkmadığı zaman en azından ucuz bir şey olsun ki adamın vaat ettikleri çıkmadığı zaman hem hayaliniz yanmasın hem paranız yanmasın. En azından kendiniz onu kullanıp kendinizi geliştirebileceğiniz bir şey olsun. İlk ben de yaptım bakır tellerden. Rulmanı yoktu, güzel dönmüyordu. Ne yapayım şimdi? Daha profesyonel, daha güzel bir şey almak istedim. Kullanıyorum. Bu kadar basit bu iş. Yani dediğim gibi bakın kesinlikle tavsiye edercesine, sizi yönlendiricesine beni algılamayın. Olayı da şahsileştirmeyelim. Dediğim gibi ben kendim böyle keyif alıyorum. Bunlarla video atacağım. Bunlarla denemeler yapacağım. Bunlarla işte gezeceğim. Bulacağım. Ya benim için olay ne biliyor musunuz? Benim için abi bunun içine işte yani daha önce başıma gelen olaydan bahsedeyim. Bunun içine işte arazide bir gün şu bakır numune parçasını taktım abi şuraya. Koydum içine. Bakın aldığım keyiften bahsediyorum. Maddiyattan değil. Tuttum abi arazide. Beni aldı götürdü götürdü götürdü. Bir nokta verdi. Benim çubuklarım var böyle plastik bayraklı bayraklarım. Onlar da kayıp kim bilir neredeyse. Koydum abi o bayrağı oraya, işareti. Gittim aldım makineyi ileride. Açtım. Ya o an o makineyi elime alıp açıp da o çubuğun vermiş olduğu noktaya gidene kadar acaba bir şey var mı? Ya da dedektör ötecek mi? Öterse ne çıkacak? Gerçekten bakır çıkacak mı? Veya bakıra dair bir şey çıkacak mı? Ya o anki o düşünce, o heves ya beni gerçekten çok mest ediyor. Ve hele ki hele dedektörle başına geldiğinde noktanın şöyle bir iki sallayınca o tı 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 sinyal geliyor ya. Oo diyorum ki çok iyi ya. Mükemmel diyorum yani. Açıyorum. Ne çıkmıştı mesela ilk denememde? Bir kovan. Yani kurşun mermi kovanı çıkmıştı. Çok keyif almıştım yani gerçekten böyle. Dediğim gibi ben böyle şeylerden hoşlanıyorum. Ben bu şekilde zevk, keyif alıyorum. Onun harici arkadaşlar dolandırıcılıkta bir de şöyle bir uyducu diye bir tayfa türemiş. Uydu tayfası. Yani sorsan adam yani evindeki çanak antenden uydudan başka bir şey görmemiş. Ama sorsanız CIA ile çalışıyor. Yani böyle sanki uzaya yollanan <laughs> uydular babasının malıymış gibi bahsediyor. Bunlar hep kahve muhabbeti. Yani tamamen kahve muhabbeti ya da sizin cebinizdeki 100 lirayı alma muhabbeti. Veyahut işte Kendini böyle çok bir şey yapıyormuş gibi gösterme muhabbetidir arkadaşlar. Sakın bunlara kanmayın. Yani adam işte ver kardeşim bir 100 lira uydudan baktıralım. Tamamen bir çay sigara parası koparma ya. Veyahut bir de inandırıcı konuşuyorlar. Ya da işte sizin o bildiğiniz, bahsettiğiniz, şüphelendiğiniz yeri sizden öğrenmek için atılan bir kolpa yani tamamen. Tamamen kolpa ya. Hiç böyle bir şey yok abi. İnanmayın yani böyle bunlara. Genelde bunu 40 yaşın üzeri dayılar inanıyor buna. <laughs> Yani gençler o kadar çok, gençler biraz daha ayık mevzu. Yani 40 yaş üzeri dayılar inanıyor genelde bu yalana. İşte ya sorsan o uydudan baktıran lavuğa, desen ki kardeş al bu bilgisayar, aç önüne Google Earth'ü, tamam mı? De ki bu uydudan kendi oturduğun evi bul desen. Ya siktir et evi, semtini bulamaz, semtini. Kendi oturduğu semti bulamaz. Ama sizin arazinizdeki tonlarca olan malı şak diye bir telefonla bulduruyor. Ha bir de bazen sistem çok yoğun oluyor veyahut CIA çok yükleniyor bu sisteme. O yüzden sizin işiniz biraz aksayabiliyor. O yüzden bu olabiliteye de göz önünde bulundurun. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şekilde dolandırılmamak için, tokatlanmamak için elinizden geleni yapın. Nacizane tavsiyem frekanslı alan taramalardan yani uzak durmanız. En azından çok yani çöpe atılacak paranız varsa tabii alın. Benim için problem değil. En azından kendi çubuğunuzu ilk başlarda kendiniz yapın. Bu video veya çoğu videom ilk başlayanlar için olacak. Çünkü dediğim gibi ben işi bilen adama iş öğretmeyi sevmem. Haddime de değil zaten. Beni de bağlamaz. Herkesin tuttuğu kendine. Yanlış anlamayın çubuk. Herkesin tuttuğu çubuk kendine yani. O yüzden kendiniz yapın. Bir iki çelik çomağınızı bulun. Kendiniz yapın. Baktığınız gördüğünüz çalışıyor. Aa, oluyor. Yaptırabilirsiniz sanayide sağda solda yaptırın. Yaptıramazsanız güzel bir eli yüzü düzgün bir ustadan mümkünse <clears throat> kendiniz bunu alın. Tasdikleyin. Bakın yani neşenize bakın. Tamamen eğlencenize bakın. Var yani hiç almadan önce bir YouTube'a girin, bir bakın kim sahtekar, kim dolandırıcı, kim dolanmaz değil. Çünkü öyle akıllı videolar var ki, öyle akıllıca hazırlanmış videolar. Adam abi gidiyor, 2 kış önceden gömüyor oraya parayı. Unutmamak için de işaret koyuyor ona. Ve adam 2 yıl sonra ya da 1 yıl sonra kışın o yağmurda o toprak onu iyice sıktıktan sonra o koyduğu parayı gidiyor. Kendi yaptığım çubuktaki keramet var gölgesi altında abi. Onu yalandan buluyor ve diyor ki bunun oranı çok yüksek.
Yani bakın, çok araştırın. Almadan önce çok araştırın arkadaşlar. Çok arayın, tarayın. Yani öncelikle üzülmemeyi göze alın. Yani <laughs> onu söyleyeyim de hani böyle çok hani az bir paranız varsa ya da kıt kanaat bir emeklerinizle, gözünüzün nuruyla bir yerlere işte gelip bir şeyler alıyorsanız, yani zor kazanılan bir paranız varsa sakın çarçur etmeyin. O yüzden kendiniz yapmaya çalışın ilk başlarda. Sonra da güzel bir ustanın çubuğundan alabilirsiniz. Birçok usta var yapan. En azından internetten bol bol araştırın. Kim dolandırıcı, kim dolandırıcı değil. İşte kim destek ediyor, kim desteklemiyor. Yani bakabilirsiniz. Çok fazla alan tarama var. Dediğim gibi elini sallayan alan tarama yapmış kendine. Arkadaşlar, bu akşamki videomuzun da sonuna geldik. İnşallah yine farklı videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı seyirler diliyorum.